Efendim şimdi arkamda bir başlık görüyorsunuz. Hem EYT'li hem GSS'siz. Tabii merak ediyorsunuz tam olarak bunlar nedir diye. Göreceksiniz şimdi ama böyle sorunlar arttıkça böyle insan gruplarına dönüşüyoruz. Bu türden uzayan kısaltmalarla tarif edilen bir çeşit böyle robot gibi, eşya gibi insan gruplarına dönüşüyoruz. Çok ilginç.
3 yıl iş aradım, bulamadım. Neden? Devletin gençsin deyip emekli etmediği, işverenin de yaşlısın deyip işe almadığı, arafta bırakılan bir topluluğuz biz.
Bir topluluğu yalnız bırakılışı örnekleriyiz. O hastane kapısından geri dönüşlere çok şahit olduk.
Yıllarca çalışıp prim ödediler ama emeklilikte yaşa takıldılar. Milyonlarca işsiz gibi onların da herhangi bir sigortası yok. Her ay 107 lira 32 kuruş prim ödemezlerse EYT'liler de devlet hastanelerinden ücretsiz sağlık hizmeti alamıyor.
Tedavimi yaptıramadım. Eczaneden ilacımı alamadım borcum olduğu için. Ben şu anda yapılandırmaya giriyorum. 650 lira borç yükü var üzerimde.
8000 gün sigorta primim var. 29 yılı doldurdum ama yaşa takıldım, emekli olamıyorum.
Her birinin prim gün sayısı çoktan doldu. Yani yıllarca maaşlarından sağlık primlerini peşin peşin ödediler. EYT Derneği Başkanı Gönül Boran Özüpak'a göre emeklilikte yaşa takılan 1 milyon işsiz var. Tahminen yarısı eş ya da çocuğunun sigortasından yararlanıyor. Geri kalan 500 bin kişinin ise hiçbir sosyal güvencesi yok.
Bir seneyi aşan süreden beri de işsizim. Eşim de çalışmıyor. Borcumuz olduğu için de sağlık hizmetinden faydalanma konusunda sorun yaşıyoruz.
Savaş Öztel 47 yaşında, 30 yıl çalıştı, 30 yıl devlete prim ödedi. 4 yıl önce işsiz kaldı. İş aradı, bulamadı. Pandemi döneminde iş bulma umudunu da kaybetti. Dolayısıyla hem emeklilikten hem de sağlık hizmetlerinden mahrum kaldı.
4 milyara yakın borcum olmuştu. O sıkıntıları çok yaşadım, muayene olamadım. Yani üzüldüğüm tek şey bizi bu duruma düşürdüler. 30 yıl prim ödedim bu vatana, millete. Ben şu an yeşil kartlı duruma düştüm.
Salgın nedeniyle genel sağlık sigortası borçlularına 31 Aralık'a kadar süre tanınmıştı. Devletin sağlık hizmetlerinden ücretsiz yararlanabiliyorlardı. O süre uzatılmadı. Tüm borçlular gibi EYT'liler de mağdur oldu.
Zaten işsizlikle mücadele ederken 107 lira zorunlu genel sağlık sigortasına tabi olmak bu insanın çaresizlik içerisinde bırakılmasına sebep oluyor. Sağlık hizmetinin bir sosyal devlet niteliğinde olabilmemiz adına ücretsiz olarak faydalandırılmak istiyoruz.